Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber inanılmaz güzel evlerde yaşayan insanların yaptıkları meslekleri izlediğimiz videonun ikincisiyle birlikteyiz. Hemen lafı uzatmadan videolarımıza geçmek istiyorum. Ancak videolara geçmeden önce ne geliyor ne geliyor biliyorsunuz neyin geldiğini. Klasik hatırlatma. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse hemen başlayalım. Okey. Arabalara bak. Lamborghini.
Sorry for disturbing you. I love all the black cars and I I love love the house. I just really curious, what do you do for a living?
Man, I'm a real estate developer.
Okay, <laughs> awesome.
Real estate developer.
Thank you, man. Take care.
Emlak geliştiricisi. <laughs> Emlakçı ama işte böyle hani gidip insanlara ev gösteren emlakçı değil, böyle hani bina yapan tarzda emlakçı. Hmm, warning diyor, girmeyin falan diyor ama of, arabalara bak. Kaç tane arabanız var oğlum?
I love the house. The cars are wicked. I'm just curious, what do you do for a living?
Give me a sec, man.
Oh, okay.
<laughs> Bana bir dakika ver diyor.
Got a champagne brand and cannabis brand.
Wow.
Şampanya.
Have fun.
What? <laughs> Okay, awesome, bro.
He, adamın marihuana satıyormuş anladığım kadarıyla. Adamın marihuana şirketi var yani. Marihuana satarak bayağı bir zengin olmuş. Ama bunlar legit yani, hani yasal olarak bu işi yapan insanlar. Çünkü biliyorsunuz Amerika'da, burası Kanada sanırım. Emin değilim. Bu çocuk Kanadalı ama e, her neyse Kanada'da, Amerika'da, mesela İsviçre'de de öyle. Marihuana serbest. <laughs> Dolayısıyla hani marihuana satan insanlar var ve e, bayağı da bayağı da büyük bir marketmiş bildiğim kadarıyla. Red roof, kırmızı şey varmış, çatı.
Your house is so beautiful, and I'm just really curious, what do you do for a living?
We own a logistics.
Logistic company.
Okay, wow. Thank you so much.
Wow, şey taşıma <laughs> taşıma şirketleri varmış.
Yes, sir. Take care.
Kadının eşi olsa gerek herhalde. O da anladı kim olduğunu. Sen de TikTok'taki çocuksun. <laughs> Herhalde çok meşhur birisi olsa gerek. Ben mesela ilk defa gördüm. İlk defa benim karşıma çıktı. Bayağı hoş. Warm and inviting. Böyle sıcak bir havası var.
House is so gorgeous. I just really wanted to know, what do you do for a living?
Uh, I'm a retired nurse.
Emekli hemşire.
Wow. Thank you so much for your service.
Aa. Ya bu gerçekten castle yani şey, şato.
What do I do for a living? I uh, flip burgers.
<laughs> Wow.
I flip burgers diyor.
All all right.
The hamburger burger çeviriyorum diyor. Herhalde hamburger zinciri falan var yani, bilmiyorum ya, üç beş tane McDonald's'ı falan <laughs> vardır yani. Böyle şatoda oturduğuna göre.
Ah çok iyi.
I love the holiday spirit.
Aa çok güzel.
Uh, the house is awesome. I just wanted to know, what do you do for a living?
I own and manage properties.
Ha, own and manage properties.
Wow. Okay, cool.
mister Monopoly. <laughs> Adamın emlakları varmış, property'leri, yani işte e, iş yeri olur, ev olur, arazi olur, binanın kendisi olur e, veya atıyorum mesela işte bir hastane olur, bir, bir, bir devlet dairesi olur, bir şey olur falan, her neyse. Bunların sahibiymiş ve bunları manage ediyormuş, bunları yönetiyormuş. Wow. Ya düşünsene yani mesela bir tane apartman sahibi olduğunu düşünsene mesela, oradan gelen onun kirası vesairesi falan, ya ciddi derecede para. <laughs> Sonunda hayatımı riske attım diyor. Ne oldu acaba? Saatleri bayağı güzel yalnız ha.
Hi there. Sorry for disturbing you. Your house is so impressive and you're actually really beautiful as well.
Evet, çok güzel kadın.
I'm curious, what do you do for a living?
Oh, wow. I'm, <laughs> thank you. I'm actually the C E O of this.
Ha, bu evin C E O'suyum diyor.
Wow. Okay. All right. Thank you.
Peki. Videonun sonunda ne oldu ki? Orası yok. Okey.
House is extravagant.
Thank you.
And I just wanted to know, what do you do for a living?
Um, I'm in finance, but I got really lucky with
Vay, finanstaymış ve Bitcoin'den bayağı para kazanmış yani.
What? <laughs> Okay. Wow. Congratulations.
Wow <laughs> diyorum. Gerçekten yani bu Bitcoin'den para kazananlar, bu şu anda yatırım yapanlar, bilmiyorum şu anda Bitcoin'e yatırım yapmak ne kadar mantıklı. Yani dürüst olmak gerekirse hiç ama hiçbir fikrim yok. Ancak zamanında bu Bitcoin'e veya bu coin'lere yatırım yapmış olan insanlar gerçekten de yani böyle parayı vurdu, golü vurdu yani, öyle söyleyeyim ben size. Wow, üstü açık G-Wagon Mercedes. Wow. Biliyorsunuz arkadaşlar, yani daha önceki videolarımı izleyenler, hatırlayanlar <laughs> varsa aranızda biliyordur. G-Wagon Mercedes benim hayalimdeki araba. Hayalimdeki <laughs> araba. Umarım bir gün sahip olurum. Çocuk herhalde saat falan satıyor bir de aynı zamanda.
I'm just really curious, what do you do for a living?
Well, we sell
Okay. What do you sell?
We sell.
human organs.
Satıyoruz.
Okay.
İnsan organları
I'm just joking.
All right.
No ice cream.
ve
No.
We don't sell.
<laughs> Okay.
ice ve dondurma.
All right.
Şaka yapıyorum. Dondurma yok diyor. <laughs> Okey. Biraz tuhafmış ama. <laughs> Gerçi adamın tipi falan da böyle benziyor. Hafif bir mafya edası var ama yok yani. Hani kimse sana gelip de ben insan organı satıyorum demez. Yani gerçekten hani satıyorsa bile hani kara borsadaysa şeyse falan yani. <laughs> Komik bir şey değil. Kimse bunu söylemez yani. Büyük ihtimal dondurma dedi. Anladığım kadarıyla herhalde dondurma dükkanı ya da dükkanları ya da dondurma dükkanlar zincirleri falan var. Üf! Üf! Caught filming. Okay. Kameraya çekerken yakalandım diyor da.
Sorry for disturbing you. Uh, is this your house?
Yep.
Uh, wow. What do you do for a living?
Uh, I'm a race car driver. Uh, just won the Porsche G T Cup Championship in the States.
Wow, yarış arabası sürücüsüymüş. Wow, birinci olmuş.
Holy smokes.
Wow, ne kadar genç olduğunu fark ettiniz mi? Zaten direkt sordu yani, hani bu ev siz mi, siz mi burada oturuyorsunuz diye. Wow. <laughs> İnsanlar yapıyor işte yani. İnsanlar çalışıyor, yapıyor arkadaşlar. Eğer bir şey istiyorsanız çalıştığınız sürece o şey sizin olacak. Bak ben mesela Mercedes G-Wagon istiyorum, <laughs> G-Wagon istiyorum. <laughs> Ve çalışıyorum buna doğru. <laughs> Bakalım. Castle status gerçekten kale gibi yani, şato gibi.
Hi.
Sorry for disturbing you. I, I just love this house, and I wanted to know, what do you do for a living?
Thank you. Uh, we own a cleaning business.
Temizlik şirketleri varmış.
Cleaning business. Wow. Okay.
Wow.
Your house must be really clean then.
<laughs> Ev bayağı bir temiz olmalı diyor.
Hello.
Hi.
Sorry for disturbing you. Uh, you know, you and your house are so beautiful. I just <laughs> wanted to know, what do you do for a living?
Uh, are you filming me?
Beni kayıt mı ediyorsun diyor.
Yes, I am. It's just for my TikTok where I ask people what they do for a living.
TikTok'um için çekiyorum diye anlatıyor çocuk kendine.
Okay, I'm a hair.
Here.
Hairdresser, kuaförmüş. Hmm. Belki de böyle çok ünlü insanların falan kuaförüdür. Belki de kuaförler zinciri vardır. Aa, bu, bu kişi eve davet etmiş. Ha bak bu da olur mesela. Mercedes A M G G T R serisi.
Hello. Sorry for bothering you. Your cars are super cool and the house is awesome. I'm really curious, what do you do for a living?
Oh, I'm a, I'm a gynecologist.
Gynecologist. Okay.
Wow. Okay. Oh, wow.
But dude, I gotta go, man. I'm really busy. Yeah.
All right. Uh, no problem. Thank you.
Çok yoğunum diye. Hani eve davet etmişti, öyle diyordu. Palace, saray.
Sorry for disturbing you. Um, your house is just
Oh my gosh, I know you.
Seni biliyorum diyor.
<laughs> really okay. So what do you do for a living?
Well, my family owns hotels.
Ailesinin otelleri varmış.
Wow. Awesome. Beautiful house.
<laughs> Peki.
Uh, okay. All right.
Ha, içeri giriyor. Demek ki o içeri giriyorum dediği video bu olsa gerek. Bu da ayrı bir kafa ya. Yani tanımadan etmeyen insanı niye evine sokuyorsun? Yalnız ev de ev ya gerçekten. Of, kapalı yüzme havuzu var. <laughs> Hatırlıyorsanız bir ara bir serim vardı böyle bayağı sevilen, bayağı izlediğiniz bir seriydi. TikTok'un böyle inanılmaz evleri, böyle gerçekten de efsanevi evlerin videolarını paylaşıyordum orada sizinle. Bu evde o videolardan çıkmış gibi gerçekten de wow. Yani ama şimdi dürüst olmak gerekirse benim de ailemin otelleri olsaydı ben de büyük ihtimalle böyle bir evde yaşıyor olurdum yani. Ama şahsen dürüst olmak gerekirse bu ufacık tefecik içi dolu turşucuk evimde o kadar mutluyum ki. <laughs> Ama yani böyle kocaman bir evim olsa da hayır demem tabii. <laughs> Neyse devam.
Presidential. Bakalım.
Your house is so aesthetically pleasing, and I just want to know, what do you do for a living?
Üniversitede Üniversitede öğretmenmiş.
What do you teach? Wow.
Electronics ve bir e, computer öğretmeniymiş. Merry Christmas. Christmas'ta çekilmiş bu videolar.
Hello. Sorry for disturbing you. Your house is so picturesque. I just wanted to know, what do you do for a living?
L C B O.
Wow. Okay.
What is L C B O?
Awesome. Thank you so much.
Bakmam lazım. L C B O Liquor Control Board of Ontario. Evet, Kanada'da çekilen bunlar zaten biliyoruz. Ontario'nun Liquor Control, yani içki kontrol board'unda çalışıyormuş. Herhalde yüksek bir seviyede olsa gerek. Ya da ailesinden kalmıştır falan. Wow. Yalnız o kadar güzel ki böyle karlar falan.
Hello. Is this your house?
Yes.
What do you do for a living?
Senin evin mi?
Uh, my daddy bought it.
Wow.
<laughs> Babam aldı diyor. <laughs> Mercedes, Mercedes G-Wagon, Lamborghini, Ferrari. <laughs> Bütün luxury arabalar var yani.
Hello. Sorry for disturbing you. Your cars are insane. Uh, your house is awesome too. Just really curious, what do you do for a living?
Oh, I'm an import export.
Import export.
Okay. Awesome, man. Thank you so much.
Okay. Import export ihracat ithalat yapıyormuş. İhracat ve ithalatta da gerçekten de çok iyi para var. Yani şöyle söyleyeyim size açıkçası, hani kafanızı kullandığınız sürece hemen hemen her işte para var yani. Ama mesela bazı meslekler de var ki gerçekten hani ne yaparsanız yapın böyle hiçbir zaman böyle çok çok para kazanamayacağınız meslekler de var açıkçası. Hani şu anda yorum yapmak istemiyorum ama o tarz meslekler de yok değil. Yani meslek seçiminizi iyi yapın arkadaşlar. Bütün videolarımda da böyle bir sosyal mesaj, böyle bir öğüt, bir tavsiye falan vermeden olmaz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu serinin üçüncüsü gelsin mi? Bu seriye devam edelim mi? Ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Çünkü ben zaten Aaron'dan, bu videoların sahibinden birebir yazılı olarak <laughs> izin almış bir insanım. Dolayısıyla elimde çok fazla video var ve sizlerle paylaşmak için can atıyorum. Öyleyse bu videomuzu burada kapatalım. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.